Eklenmemiş özellikler. Öğreticilik Kutsal Roma İmparatorluğu. Hmm. Merhaba arkadaşlar, ben Alp ve bugün sizlerle beraber az önce sizinle beraber anladığım şey yaptım. Video çalmaya karar verdim. Evet ve bu arada e, evet. Öğretici videosunda Kutsal Roma İmparatorluğu'ndan bahsetmişti Kerem abi. Ve ben de bu yüzden üstün zeka olarak ne olduğunu çözdüm onun. Öncelikle e, bir senaryo moduna giriyorum. Öncelikle baştan söylemek gerekirse e, bir konfederasyon olarak galiba geçiyor. Çünkü bir konfederasyon olarak hizmet veriyor bize kendisi. Ee, öncelikle birkaç tane imparatorluk ekleyelim. Ama asıl olay e, Antik Almanya tarafında diyorum ben. Çünkü oralarda biliyorsunuz zamanında yüzlerce prenslik vardı. Görüyorsunuz ekranda falan eklemeye devam ke devam ediyorum bir de. Bu arada yedi yıl savaşları sen de yapacağım bu arada söyleyeyim. Evet, yani ekliyorum, ekleyebildiğiniz kadar imparatorluk ekliyorum. Bu arada Natalya Cumhuriyeti ne alaka lan? Oyun önce değil mi? Almanya falan ekliyorum, böyle küçük yerlere ekliyorum, göstereceğim size. Yeter bence bu kadar artık şimdi. Hatta geçiyoruz. Buradan Kutsal Roma İmparatorluğu'nun farkındasınız. Ya istiklal ya ölüm. Çünkü e, Kutsal Roma İmparatorluğu bir konfederasyon. Aslında bu ülkenin hepsi aynı çatı altında. yedi tane prenses var başında. Yani aslında bunların hepsi tek bir bütün oluşturuyor. Fakat onlar ayrı ayrı gözüküyor ve birbirlerine savaşıyor. Aslında bir konfederasyondan bahsediyoruz şu an biz. Ve şu an bunu anladığım için kendimi çok zeki hissediyorum.